Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Ululan. Tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Haftanın son işlem günü 6 Aralık 2013 günlerden Cuma. Ve arkadaşlar 17.27 gösteriyor şu an saatlerimiz ve dediğimiz gibi haftanın ilk 3 günü ısınma turları bitti ve dün itibariyle biraz daha hızlı hareketler, F1'in başladığı hareketlerle karşılaştık zaten. Baktığımız zaman dün evet bakıyoruz aşağı doğru önce 90 pip, arkasından yukarı doğru 134 piplik bir hareketle karşılaştık. Bugün ise arkadaşlar önce aşağı doğru 54 piplik bir hareket, sonra arkasından 76 piplik bir hareket. Sadece euro dolar paritesi için konuşuyorum bunu. Altın için konuştuğumuzda ise durum çok çok daha farklı zaten. Ve arkadaşlar gün bitti mi? Hayır. Haftanın son işlem günündeyiz ama daha gün bitmedi. Hareketler bence daha devam edecek kapanışa kadar. Çok da sakin bir kapanış olmayacak gibi geliyor bana. Dün dediğimiz gibi, dün akşam saatlerinde sizlerle paylaştığımız gibi kaybetmek için ne kadar güzel bir gün değil mi arkadaşlar? Defans yapan arkadaşlar bu işten olduğunca karlı çıktılar. Çünkü hareketler çok çok tahmin edilebilir hareketler değildi. Genel olarak baktığımız zaman Amerika'dan veriler daha iyi gelemez dediğim arkadaşlar. <laughs> İşsizlik oranına bakıyorsunuz düşük gelmiş. Hatta tabii işsizlik oranına beraber aynı anda biliyorsunuz gelen bir verimiz daha vardı. Neydi o? Tarım dışı istihdam rakamları. Bu veri de yüksek geldi, beklenenden yüksek geldi. Şimdi şöyle bir durum söz konusu, eğer ki piyasa yabancıysanız diye hemen kısaca anlatayım size. İşsizlik oranındaki düşüş rakamları Amerika için olumlu bir veridir. Çünkü işsizlik oranında bir azalma var. Demek ki işler biraz daha yoluna gidiyor. İşsizlerin sayısı azalmış demektir. Tarım dışı istihdam rakamları ise arkadaşlar genel anlamda bakıldığı zaman hani tarım dışında çalışan, buna tabii ki hani STK dediğimiz sivil toplum kuruluşları gibi hani kar amacı gitmeyen kuruluşlarda çalışanlar haricinde olan insanların oranını, istihdam rakamlarını belirtiyor. Burada arkadaşlar 203 binlik bir artış var ki beklenti 180 bindi. Yani iki veri de gerçekten olumluydu ki piyasada hareketi asıl bu veriler, haftanın ilk cuma günü bu veriler piyasayı hareketlendiriyor arkadaşlar. Bu veriler gayet olumlu olmasına rağmen paritedeki hareketi görüyorsunuz. Verilerle beraber aşağı yönde bir hareketle ilk olarak yaklaşık bir 42 piplik bir geri çekilmeden sonra yukarı doğru yeni bir hamle, 74 piplik bir hamleyle karşılaştık.
Ve haber sonrasında yapmış olduğumuz güncellemeyle de sizlerle paylaşmıştık. Bu hareketin 37-37-10 civarlarına kadar gelmesi normal karşılanmalı. Planlarınızı bence buna göre yapın. Bu seviyenin üzerine doğru bir hareket görürsek ancak yukarı hareket 37-62'ye kadar çıkma potansiyeline sahip. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın bugün için arkadaşlar çok fazla şey yapmayacağız. Hani özet kısımları çok fazla uzatmayacağız. Hatta canlı yayında kısaca bir özetleyerek geçeceğiz. Çünkü hani söylenecek çok çok fazla şey yok ve orta vadeli çok ciddi fırsatlarla da karşılaşmıyoruz zaten bugün. O yüzden kısaca bir özetleyip geçeceğiz piyasayı. Çünkü asıl hamleler pazartesi gününden itibaren olacak. Ama şu saatten sonra ki eğer ki işlemdeyseniz ve şu geri çekilmeden, 40 piplik geri çekilmeden faydalanmadıysanız, haberlerinde aşağı yönlü sizlere onay vermesinden sonra çok ciddi bir şekilde bu geri çekilmeden faydalanmadıysanız ki bu arkadaşlar hani tek bir hamle yapıp yukarı doğru çıkmadı bakın. Onu da size göstereyim. Yani siz de zaten görmüşsünüzdür şöyle 5 dakikalık grafikleri açtığınızda ama gene de tekrar paylaşalım. İlk hareket arkadaşlar aşağı yönde geldi. Şu bar. Sonrasında bakın yukarı doğru bir tepkiyle karşılaştık. 50 pip. Bu 50 pipten sonra tekrar bir aşağı doğru hamle yaptı. 38 pip kadar. Sonrasında tepkiyi verdi. Ve arkadaşlar eğer bu tepkinin de dediğim gibi devamının gelmesi için artık 37 onların üzerine doğru çıkmamız gerekiyor. Bunu yapmadığı sürece geri çekilme potansiyeli var. Yani o yüzden ben artık şuradaki oklarımı haberle beraber, çok adetim değildir güncellemek ama güncellemek durumundayım. O yüzden arkadaşlar 37.10 civarlarına çekiyorum buradaki kırılma seviyesini. Bakın trend neydi? Yukarıydı. Bunu zaten günlerdir konuşuyoruz. Sürekli olarak yukarı trend içerisinde olduğumuz için bakın zaten oklardan anlıyorsunuzdur. Yukarı, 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 yukarı. Bugün için ise arkadaşlar artık 36.87 kırılırsa yukarı doğru bir hareket başlar. Kırılamazsa geri çekilmeler bekliyoruz. 36.28, 35.77, 35.45 civarlarına kadar. Ama 35.20 civarları zaten kritik bir destek olmaya devam ediyordu ki dün de zaten buradan Draghi'nin konuşması sırasında buradan bir dönüş yaptık. Bugün de yine aynı şekilde bu dönüşü gerçekleştirdi ama artık 36-20 civarlarını baz alarak bu hareketini yaptı. O yüzden 37-10 civarları hani bugün için artık bir kritik bir nokta, bu seviye kırılmadığı takdirde yeniden geri çekilmelerle karşılaşma potansiyelimiz kuvvetli diye düşünüyorum ben bu gelen verilere baktığımız zaman. Tamamdır, bunu bir aklımızın bir tarafına yazalım ve Bu seviye kırılmadığı takdirde geri çekilmeler önce 36.80'lerin altına doğru bir hareketle, belki şurası bakın 36.52 bence güzel bir destek olacaktır kısa vadeli çalışanlar için. Buranın da kırılması bizi 36.28'e kadar tekrar taşıyabilir. Buranın altına inmeden de daha da fazla beklemeyin. Yani şu seviyelerden bir geri çekme bekliyorsanız belki ilk olarak scalp yapanlar 36.80'leri hedefleyebilir. Biraz daha geniş bakanlar 36.52, hani çok da risk almayayım artık diğer arkadaşlar burayı kullanabilir. Sınırları zorlarım diyen arkadaşlar 36.30'ları kullanabilirler. 3 tane seviyemiz var. Bunu söylemiş olayım en azından. Peki arkadaşlar, durum şu anda Euro dolar paritesinde bu. Bize her zaman en doğruyu fiyatlar söyler. Bakın bunu asla unutmayın. Gelen verilerin ne olduğunun her zaman söylüyoruz bunu. Canlı yayınlara sürekli katılan arkadaşlar bilirler. Her zaman söylüyoruz bunu. Gelen verinin ne olduğuna çok da fazla ilgilenmeyin. Önemli olan fiyatlardır. Fiyatlar ne tarafa doğru hareket ediyorsa ve belirli destek dirençlerin üzerinde ya da altındaysa mutlaka arkadaşlar buna uymak zorundasınız. Durum şu anda bu. Sterlin dolar için. Arkadaşlar sterlin dolarda da dün hatırlıyorsunuz bir arkadaşımızla burada da bir istişare yapmıştık. Kendisi burada mıdır acaba? 4 saatlik barlarda bir kırılma görmüştü kendisi ve ısrarla aşağı doğru diyordu. Aşağı doğru döndük diyordu. Burada mı acaba kendisi? Yok herhalde. Peki. Biz de kendisine demiştik ki 4 saatlik kırılmadan ziyade bakın burada hani bir desteğimiz var ve ben şu mavi aralık kırılmadan geri çekilme beklentisi içerisine girmeyeceğim diye de sizlere paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Ve arkadaşlar paylaştığımız senaryoda gerçekleşti ve bugün için belirttiğimiz en azından ilk hedef 63.85'ti. Buraya kadar ulaştık. Bu seviyenin üzerine doğru hareketlerin gelmesi çok çok afaki olmaz. Yani 1.37.10 civarlarına kadar eğer Euro dolar hareketine devam ederse burada da şöyle bir 64.10'lara doğru bir hareketle karşılaşma potansiyelimiz var. Ama Euro dolar 37.10'ların üzerine çıkmadan da sanki bu seviye 64.10'lar çok da fazla kırılamayacak gibi geliyor. O yüzden hani Euro dolarda 37.10 neyse burada da 64.10 o şekildedir diye düşünebilirsiniz ve doğal olarak buradan eğer ki bir geri çekilme olursa da arkadaşlar hani 63.45 civarlarını yine kısa vadeli bir hedef olarak kullanabilirsiniz. Sonrasında altında tekrar 63.06'lar gelecek ki burası da yine kullanılabilir. Şu saatten sonra hareket beklentiniz yani ortalama olarak 40-50 pip civarlarını çok da fazla geçmesin bence. Onu söyleyebilirim. Belirli kritik destek ve dirençlerden eğer bir tepki gelirse ya da kırılma olursa 40-50 pipten daha da fazla hedefler bence koymayın artık şu saatten sonra. O da hani Cuma günü zaten böyle bir şey çok fazla önermem ama en azından bugünün hatırına, hani tarım dışı istihdam var, işsizlik oranı var, ters hareketlerle karşılaştık. Bunun hatırına dediğim gibi daha farklı çalışmalar yapabilirsiniz. 63.85 bence üzerinde bir miktar daha 64.09'a kadar harekette gelebilir. Ve arkadaşlar altında da ilginç hareketler var. Öncelikle biliyorsunuz bizim bugün yine geri çekilme beklentimiz vardı. Hedeflerimiz neydi? 1218.29 ve gece saat 00.15 civarlarında erken yazdım farkındaysanız. Yine kıyamadım sizlere. Normalde yazamayabilirim diyordum ama gene dayandık arkadaşlar. Yazdık erkenden. Şuradaki 1218.29 ve 1212.04 arkadaşlar hedef seviyelerimizdi. İlk önce bu ikisine ulaştık. Arkasından hop tekrar buradaki destek kırılamadı ki bakın iki gün önce de bu seviyeden bir tepki vardı zaten, o yüzden burayı koyduk. Ve bakın şuradaki dip seviyesinin birazcık üzerine koymuştuk ki iyi ki de öyle yapmışız. Buradan gelen tepki zaten yaklaşık olarak 325 pip civarlarında gerçekleşti. Ve buradan tekrar hafif hafif geri çekilmeler var. Zaten az önce yapmış olduğumuz güncellemede de bunu sizlerle paylaştık arkadaşlar. Altın ve euro dolar için bir güncelleme paylaşmıştık hatırlıyorsanız tarım dışı istihdam verilerinden sonra saat 16.04'te altında da yaklaşık olarak 1244.78'e ulaşan altın için eğer buranın üzerine çıkarsa harekete devam edebilir. Ancak bunu başaramazsa, yani 1244.78 kırılamazsa 1228.41 hedefiyle düzeltme içerisine girebilir demiştik arkadaşlar. Şu anda burayı kıramadı. Zaten buradan da verdiği tepki ilk olarak bakın şuraya kadar oldu. Yaklaşık olarak 148 piplik bir tepkiyle karşılaştık. 28.41 dedik arkadaşlar ama 29.70'lerden bir geri dönüş var. Yaklaşık 13 piplik bir sapmayla geri dönüş gerçekleşti. Olabilir ama hani buradaki düzeltmenin hedefi burasıdır. Onu da tekrar söyleyeyim. Burası kırılırsa bir miktar daha geri çekilmeler herhalde 1218.29'a kadar sonrasında eğer ki geri çekilmeyi desteklenirse gelebilir tabii ki. Herhangi bir sakınca yok gibi duruyor altın için. Bilemem. Olur mu olmaz mı bilemem. Gerçekten o sorunun cevabını bilmiyorum. Bu saatten sonra olur mu? Yani altından bahsettiğimiz için bilemiyorum. Altından bahsettiğimiz için net olarak yani olmaz diyemem arkadaşlar. Altında biliyorsunuz yani altına 15 dakika yetiyor. Yani 100-150 piplik bir hareket için, 10-15 dolarlık bir hareket için 15 dakikalık bir bar yetiyor arkadaşlar. 15 dakikada ne var ne yok silip süpürebiliyor.
O yüzden dikkatli olun lütfen. Tamam. Bunu da söylemiş olalım. Şu anda altın takip eden, trade eden arkadaşlar için ama 1244.78'in üzerinde kesinlikle kısa vadeli çalışan aşağı hareket beklentisi içerisinde bence olmasınlar. Asıl nokta çünkü gerçekten de şurası olacak. Şu bölgenin üzeri yukarı doğru 1260 civarlarındaki orta vadeli dirence kadar bizi taşıyabilir. Sonrasında zaten 1260 biliyorsunuz kırılmadığı takdirde orta vadeli trend aşağı olacağı için geri çekilme tekrar devam edebilir. Hareketler tehlikeli. Gerçekten hareketler tehlikeli. Dediğimiz gibi kaybetmek için çok güzel bir gün. Dolar TL'ye bakıyoruz. Bakın dolardaki yukarı hareketle beraber, daha doğrusu önce aşağı hareketle beraber yukarı doğru 2.0528 hedefimize ulaştı. Sabah sizlere şablonları paylaştım. Şu bölgenin üzerinde bakın saat 11-12 civarlarında şurada dedik 2.0403'lerdeydik. Buradan arkadaşlar yukarı hareket geldi. İlk olarak şöyle 121 piplik hedefimize kadar ulaştı. Sonrasında başlayan düşüş yine çok sert oldu. Euro dolardaki çıkışla beraber. Euro dolar 37.10'ları eğer kırarsa herhalde 2.0206'nın da altına doğru tepkilerle herhalde bir 2.0120'lere kadar hareketin devamı gelebilir. Yüksel Bey çok güzel bir şey söylemiş. Aslında birçok arkadaşımızın da muhtemelen düşündüğü bir şey bu. Demiş ki tarım dışı ve işsizlik iyi geldi. <laughs> Hareketler bu şekilde oldu. Kötü gelseydi ne olurdu acaba diye. <laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Birçok arkadaş yani çok doğru düşünüyorsunuz. Bu genellikle dünyadaki tüm oyuncuların şu anda kafasından geçen şey. Yani çok saçma bir hareketti. Ama su yolunu bulur diyoruz ya arkadaşlar. O yüzden de 37.10 civarlarını hani direnç olarak kabul ediyoruz. Buradan altında geri çekilme gelebilir. Ha bugün olur, haftaya pazartesi olur arkadaşlar, bilemiyorum. Ama normal şartlar altında bu alınabilecek bir risk. Yani 1.37.10 civarlarının altında geri çekilme beklentisi içerisinde olmak. Bakın şu anda kaçtayız? 90 civarlarındayız. Yani belirttiğimiz yer, hadi bunun üzerine 10 pip siz koyun. 30 piplik bir riskiniz olacaktır. Ama geri çekilme eğer gelirse arkadaşlar zaten hareketinde 30 pipten çok daha fazla bir hareketle karşılaşma potansiyelimiz var. Ve arkadaşlar lütfen şunu bir düşünün. Euro tarafına bakın. Euro tarafındaki hani bakıyorsunuz çok Euro değerleniyor burada, farkındasınız değil mi? Yani bu Euro dolardaki yukarı hareket Euro'nun, Avrupa para biriminin değerini arttıran bir şey. Ve arkadaşlar bu Avrupa sizce bundan mutlu mu? Yani bakıyorsunuz dünya ekonomisinde rekabet edecek çok çok da fazla, hani rekabet etmesi gerekiyor. Birçok şey, yani çok ciddi şekilde İhracat yapması gerekiyor ama değerli bir para birimiyle çok da fazla rekabetçi fiyatlar sunamıyor diğer dünya ülkelerine. Özellikle Çin'le kesinlikle rekabet edemiyor zaten. Şimdi bu değerli olan euroyu sizce Avrupa bundan mutlu mu? Bunu hafta sonu bir düşünün ve arkadaşlar şunu da bir düşünün. Pazartesi günü size soracağım. Avrupa sizce euro para birimini düşürmek için, yani euronun değerini düşürmek için ne yapmalı? Ve ne yapabilir? Nasıl bir önlem alabilir? Euro'nun değerini nasıl düşürebilir? Kesinlikle mutlu değil. Tamam arkadaşlar, değil işte. Peki bir önlem alacak mı sizce? Ya da bir önlem almalı mı? Neden almalı? Bunları soracağım pazartesi günü dersinize ya da salı günü dersinize iyi çalışın. Ve arkadaşlar hani durum şu anda bu. Ve Avrupa bundan mutlu değil. Sonuçta değerli euro kendileri için çok da fazla işe yaramıyor. O yüzden de buna karşı bir önlem, yani mesela atıyorum ki deyin ki bana varlık alımını yaparsa piyasaya euro sunmuş olacak. Böylelikle hani bu düşüşün, yani euro'nun değer, pardon bu artışın, euro'nun değer kazancının önüne geçebilir diyebilirsiniz. Mantıklı bir senaryo mudur? Mantıklı bir senaryodur. O yüzden bu tip şeyler bekliyorum sizden. Euro tarafı için birazcık hafta sonu çalışmanızı rica edeceğim. Peki arkadaşlar hemen devam edelim. Dolar TL yaptık. Dediğim gibi soru cevap yerine hızlı hızlı pariteleri de yeneceğiz. Şimdi dolar TL'den sonra bir de Euro TL'ye bakalım. Bir arkadaşımız az önce merak etmişti ki benim de zaten bugün canlı yayında söylemek istediğim, anlatmak istediğim bir konuydu Euro TL. Nerede olduğunu bir bulursam kendisinin, işte üzerindeymişiz zaten. Peki arkadaşlar Euro TL'de sert bir geri çekilmeyle karşılaştık. Fark ettiyseniz öncelikle yukarı doğru bir sıçrama, 2.70-2.80'lere kadar bir hareketle karşılaştık ve tam 2.80 05'ten galiba, değil mi? 2.80.00 mı? 2.80.00'dan arkadaşlar geri çekilmeyle karşılaştık ve 2.76.29'a kadar, yani şöyle bakarsanız yaklaşık 380 piplik bir düşüşle karşılaştık. Ve arkadaşlar bu düşüşün bakın şu bölgeyi kırmaması durumunda birazcık zor gözüküyor arkadaşlar. Yani 2.7568'i kırarsak geri çekilme devam edebilir. Aksi takdirde birazcık işi zor Euro TL'nin, çünkü buradan tekrar bir geri dönüşte karşılaşabiliriz. Dolar Japon yenine bakıyoruz. Dolar Japon yeninde ise bakın arkadaşlar yukarı doğru bir hareket var. Trend zaten biliyorsunuz, özellikle bakın şöyle 4 saatlik grafiklerde yukarıydı ve kısa vadede 101.90'ları dün kullanmıştık ama arkasından zaten hemen bir çıkış geldi. Orta vade ise 101.30 101.40 civarlarıydı galiba, şurasıydı 101.36. Bu civarın üzerine yukarı hareket bekliyorduk ki görmüş olduğunuz gibi buradan da yukarı hareket tekrar gerçekleşti. Hedef neresi derseniz şu anda bir hedef belirtmek için çok doğru bir gün değil sanki bu.
Baktığımız zaman dolar Japon yeni yukarı trend kesinlikle devam ediyor ama hani 101.45'in üzerinde nereye kadar, herhalde bir 103'lerin üzerine tekrar göreceğiz gibi duruyor. Şu anda bu seviyeye eğer ulaşırsak, hani şu seviyenin de üzerinde bir kapanış görürsek, 4 saatlik bir kapanış, tekrar 103, 103.40 civarlarına kadar hareketin devamı gelebilir. Trend kesinlikle bozulmadı. Bu bozulmadığı için de sanki yukarı hareketin devamı bir miktar daha gelebilir gibi de duruyor şu an itibariyle baktığımız zaman dolar Japon yeni. Tamam, bunları söyleyebiliriz dolar Japon yeni için. Ve arkadaşlar birkaç pariteye daha bakacağız. Avustralya doları. Arkadaşlar ne diyorduk? 0.90'ın altına inersek geri çekilme devam edebilir ama bir türlü bunu başaramadı. Bugün bir deneme daha yaptı bakın 90'ın altına. Ki bu haftaki bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. denemesi oldu. 4 saatlik barlara baktığımız zaman bu 6 denemede başarısız oldu ve tekrar artık boynunu yukarı doğru çevirdi. Bir düzeltme içerisine giriyor. Yani benim görüşüm, şurada mavi bir bölge çizeceğim AUD için arkadaşlar. Yaklaşık olarak şu bölge. Biraz da şöyle alalım bu bölgeyi biz. Evet arkadaşlar, şuradaki aralık. Aralığı rakamsal olarak ifade ediyorum. 92.04 ile 91.77 arasındaki bölge. Bu bölge kırılmadığı takdirde sanki yukarı hareketler yine fırsat olarak, yani geri çekilme fırsatı olarak değerlendirilecektir piyasa oyuncuları tarafından. 91.20 olabilir ya da 91.70'lere yakın yerler olabilir. Bu civarların altında tekrar geri çekilme devam edebilir ve ilk hedefimiz tabii ki 0.90'lar olacak. 0.90'lar kırılırsa hareket yeniden boynunu yukarı yöne doğru, aşağı yöne doğru 90'lar kırılırsa devam edebilir. Peki arkadaşlar, Euro dolar, dolar Japon yeni, sterlin dolar altın, dolar TL, Euro TL, Avustralya doları, bunlardan bahsettik. Birkaç pariteye daha bakacağız. Sterlin Japon yeni yukarı doğru bakın, güzel bir çıkış var. Dolar Japon yeni çıktı. Sterlin dolar yukarı harekete geçti. Dolar Japon yeni de hızlı bir çıkışla karşılaştık. 168.01 civarlarında şu anda. 168.52'ye kadar gün içerisinde hareket devam edebilir. Daha da fazlası birazcık riskli şu saatten sonra. O yüzden 168.51'lerdeki direnç noktasına lütfen dikkat edin. Sterlin Japon yeni trade ediyorsanız bunu söyleyebiliriz şu anda itibariyle sterlin Japon yeninde. Yeni Zelanda'ya bakacağız. Sert hareketler var. Sert hareketler derken yukarı yönde tabii ki. Bakın şuradaki tepeleri de artık geçmiş durumdayız ve 4 saatlik grafiklere baktığımızda arkadaşlar 82.74 civarlarındaki direnç kırıldı kırıldı arkadaşlar. Kırılamazsa düzeltme geliyor. Kırılırsa yukarı hareket devam edecek gibi duruyor. Nereye kadar? Bir 65 pip daha yolu var sanki. NZD, USD Hemen bakın şuradaki grafiği de alalım. Şöyle ekranımıza. Şöyle ve şöyle yapalım. Evet. Biraz daha yolu var gibi duruyor. Şuradaki destek bölgesinin altında kaldıktan sonra üzerinde kapanışlar görmüştük. Bir deneme yaptı, altında kalmayı başaramadı. Bir deneme daha yine başarılı olamadı arkadaşlar. Şuradaki seviyenin 81.90 civarları. Sonrasında tekrar şu anda yönünü yukarı çevirmiş durumda. Ve az önce bahsetmiş olduğumuz 82.74'te kırılırsa yukarı hareket devam sinyali gelecektir önümüzdeki hafta içinde. Peki bakalım, bunu da paylaştık. Geliyoruz şimdi dolar Kanada'ya. Dolar Kanada doları içinde yine geçtiğimiz gün bakın şurada bir şablonumuz vardı. Bu şablona baktığımız zaman da 83.30 pardon 0. Pardon 1.0853 civarlarında bir direnç vardı. Ve dedik ki arkadaşlar hareketin buraya kadar gelme potansiyeli var. Yukarı doğru gidiyoruz. Şurada başlayan bakın bir yukarı kanal var. Daha doğrusu bir trend çizgisi var. Bu kanal oluşur mu acaba? Ona bir bakalım. Bu bir kanal oluşturabilecek bir şey mi diye. Şu şekilde bir kanal belki ya da şu hale getirebilir miyiz diyorum. Ya en sağlıklısı sanki şöyle gibi duruyor arkadaşlar. Şu şekilde attığımız zaman zaten bakın burası da 0.8553'lere denk geliyor. O yüzden de hedef olarak kullanabileceğimiz seviyeler hani bu civarlar olabilir parite için. Dolar Kanada dolarında. Peki arkadaşlar şimdilik bu kadar. Baktığımız zaman daha da farklı bir şey söyleyemeyiz. 37.10'ları, 37.11 direncini bakacağız Euro dolar paritesi için. Eğer bu seviyeler çok da fazla hani yukarı doğru ısrarla bu seviyede kırmayı deneyemezse, üzerinde kalmaya çalışamazsa geri çekilmeyle karşılaşmak için bence uygun bir nokta gibi duruyor. Bu seviyenin eğer ki altında kalır isek. O yüzden bu bölgeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarı hareket bekleyenler için bence güzel bir hani kârı alıp çıkma noktası olabilir. Aşağı hareket bekleyenler için ise bu seviyeye güzel bir giriş noktası olabilir küçük stoplarla. Hali hazırda aşağı hareket bekleyenler için ise mutlaka artık hani bir stop noktası olarak kullanılması gerekiyor bence. Daha da üzerini çok da fazla bence beklemeyin arkadaşlar. Ya kendinize bir hani ters pozisyonla hedge diyebilirsiniz, riski azaltmak için pozisyonlarınızı kapatabilirsiniz. Ama mesela 37.10'un üzerine çıktıktan sonra hani 37.30'dan 37.40'lardan hani tekrar bir ters pozisyon arttırmak gibi bir gaflet içerisinde bence düşmeyin. Hani tekrar bunu yapacaksanız 50 ile 60 arasından belki bir denemeler yapabilirsiniz. Onun dışında bunun üzeri bence birazcık riskli. Tekrar geri çekilme beklentisi için bir miktar daha yolu var. Teknik olarak belirtmiş olduğumuz teknik düzeltme seviyelerine kadar hareketler gelebilir. Durum şu anda bundan ibaret.
Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir arkadaşlar. Zaten defansif çalışan arkadaşlar mutlaka geçirmişlerdir. Çünkü çok risk alan arkadaşlar analizleri takip etmediyse ya da uygulamadılarsa, yüksek risk aldılarsa ters durumlarla karşılaşmış olabilirler. Onlar için üzgünüm ama tarım dışı istihdam verileri böyle bir şey. O yüzden sürekli olarak kaybetmek için mükemmel bir gün, mükemmel saatler, mükemmel dakikalar diyoruz sizlere. Çünkü görüyorsunuz mantıkla alakalı olan şeyler ve hani diyorsunuz ya hani haber iyi gelirse altın çıkar mı? Haber kötü gelirse şu yukarı gider mi? Bu düşer mi? Bunlara net olarak söylememiz çok çok sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Ve hani bu tarz genellemeler evet yani teorik olarak çıkması gerekiyor. Mesela paritenin de teorik olarak düşmesi gerekiyordu. Şimdi düşmedi mi? Düştü. 40 pip bir aşağı yaptı ama arkasından çok daha fazla bir çıkışla karşılaştı. O yüzden bunlarla ilgili de lütfen riski koruma altına almanız gerekiyor. Hani bana deseler ki ilk hareket oldu. 36.28 buradan alayım mı? Mesela. Ya daha doğrusu ben aldım mı derseniz almadım. Almam yani buradan almak çok çok mantıklı bir seviye değil. Ha, teknik olarak evet hareketli ortalamamız var, günlük pivot noktamız var ama tabii ki o an itibariyle ilk dakikada bu seviyeye ulaştıktan sonra insan diyor ki bu seviyenin kırılma potansiyeli hala var. Ama işte gördüğünüz gibi bazen olmuyor. O yüzden de riski düşük tutan arkadaşlar bu işten karlı çıkıyorlar. Ha, aşağı doğru bir hareket oldu. Karı alır mısınız? Karı alabilirsiniz. Güzel bir nokta. İlk tepkiyi verdi. Aşağı yönde sonrasında hemen üzerine doğru çıkmaya başladı. Karı alabilirsiniz. Sorun yok. Ama buradan tekrardan alışa geçmek gerçekten çok ciddi bir cesaret isteyen bir iştir. Benim yapacağım bir iş değil. Çünkü çok riskli bir nokta. Karar sizlerindir arkadaşlar. Bu seviyeden tekrar artık 37 onlar civarlarında bakacağız. Kırılmadığı takdirde dediğimiz gibi geri çekilme potansiyelimiz hala var ve riski de şu seviyelere göre, yani az önce de belirttik arkadaşlar 37 36-90 civarlarından da 37 onların üzerinde riski artık tamamıyla sıfırlamak koşuluyla geri çekilme beklenmesinde de yani çok çok büyük bir risk olmadığı için yani küçük tepkiler bekleyebilirsiniz aşağı yönde. Dediğimiz gibi işte 36-50'lere kadar ki kaçtı burası, 52 miydi? 52 idi. Sonrasında 36-28'e kadar evet tepkiler beklenebilir ama yani daha da fazlası herhalde bugün için çok çok da fazla. Hani eğer ki 36-28 kırılırsa altında bir kapanış görürsek mesela saat 19 hızlı bir düşüş gelmeye başladı diyelim ki saat 19 saat 20 buranın altında bir düşüş gelirse o da ancak scalp hareketleriyle arkadaşlar olacaktır. Yani bu scalp hareketleriyle eğer ki bir şeyler yakalayabilirseniz ne mutlu. Onun dışında çok da fazla scalp hareketlerini yakalayamayacaksanız da çok da fazla bir anlamı yok bence.
Peki, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Pazartesi günü canlı yayınımız olmayabilir belki, olabilir, olmayabilir. Yani onun için söz vermiyorum. Olursa yine forexpark.net üzerinden sizlerle paylaşırım canlı yayının başlama saatini. Ama olmayacaksa da yazılı olarak en azından gece saatlerinde güncellememiz olacaktır. Haydi o zaman. Hafta daha bitmedi, hareketler daha bitmedi ama en azından çok az kaldı. Şöyle bir 3-4 saat daha dayanın arkadaşlar. Ondan sonra zaten haftalık kapanışlar geliyor ve Forex'in gerçek tatili başlıyor hafta sonu. Haydi görüşürüz tekrar. Hoşça kalın.